Bestenin ikinci kısmı için giriş düşündüm. Notaları açar mısın lütfen?
Açamam.
Neden ama?
Yoruldun da ondan, bütün gün çalıştın. Şimdi dinlenmelisin, sonra da...
Evet, sonra ne yaparız?
Sema'nın doğum günündeki kulübe gideriz. O geceki dansımızı hiç unutamıyorum.
Ben de.
Durgunsun Murat, ne düşünüyorsun?
Bestemi.
Neden ama? Çok iyi gidiyor, yakında bitecek, üzülme.
Bitecek olması üzüyor beni. Halbuki bir gün, aylar, yıllar sürsün istiyorum. Senden birlikte bütün güzellikler, bütün mutluluklar gidecek.
Biri biterse öbürü başlar.
Ya bıkarsan?
Saadetten hiç bıkılır mı Murat?
Öyleyse saadetimize içelim. En güzel içki senin gözlerin, en güzel şey seni seyretmek.
En güzel sarhoşluk da senin sözlerin Murat.
Leyla'yı görmeyeli bir hayli oldu. Günlerdir ne yaptığımı bilmez haldeyim. İşin kötüsü, beni kahrettiren acılarımı gururum yüzünden neşeli görünerek gizlemek zorunluluğu. Aslında her gülüşüm bir ölüş benim için. Her kahkahamın ardında bir gözyaşı var. Leyla kimseye yüz vermediği için bir gün benim olur ümidi vardı içimde. Sabırlıydım. Ama Murad'ın aşkı sabrımın sınırlarını çabuk aştı. Hislerim yanıltmıyor beni. Müzik derslerine gösterdiği bu yakınlık, Leyla'mı evliliğe götüren bir yol olacak. Nikah defteri önündeki eveti benim için bir idam kararından başka bir şey değil. Tüm umutlarım Leyla'mın gelinliğinde solacak. Onların zifaf odası, aşkla dolu ruhuma bir mezar olacak. Korkuyorum. Ne aklım ne de bir şey kurtaramıyor bu tutkudan beni. Evlenirlerse gene kahkahalar atacağım belki. Ama herhalde iyi şeyler olmayacak. Hiç iyi şeyler olmayacak.
Tebrik ederim Leyla.
Teşekkür ederim Sema, çok naziksin.
Sadece kaybetmesini bilenlerdenim.
Ama kaybetmeyi önemsemeyecek kadar güzelsin. Bütün erkekler senin tarafından kazanılmayı bekliyorlar. Hepsi etrafında pervane.
Ben kendim pervane olacağım erkeği isterdim.
Düğün günümüzü gevezelikle mi öldüreceğiz böyle?
Sana olan aşkından kendini öldürme diye şükret.
Hiç değilse bugün bırak bu lafları Kemal.
Emredersiniz sultanım. Bundan sonra yepyeni bir Kemal göreceksiniz karşınızda.
Öyleyse doğum günümüzü evliliğimizle birlikte kutlayalım. Gerçekten eğlenceli bir gece geçirmiştik. Leyla gelinlikler içinde düğünün ölgün havasına ışık katan bir yıldızdı. Evliliğimiz ötekilerine de karşılıksız sevdalarını unutturmuş gibiydi. Dansa sıra gelip Leyla'mı kollarıma aldığımda, onunla cennetleşecek hayatımın ilk adımını atıyorum gibi gelmişti. Onu kollarımda uçurmak istiyordum. Leyla'mı uçuramamıştım ama yuvamıza ilk olarak kucağımda sokmuştum. Gözlerinde görünmedik renkler, kulaklarında milyonlarca melodi vardı sanki. İyilik meleğim, ilhamlar saçmıştı evime. Yuvamıza hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk Murad'ım.
Benim gelinim, güzel gelinim. Dünyaya gelmiş gelecek gelinlerin en şahanesi Leyla.
Murad'ım, bir tanem benim. Seni mutlu etmeye, sana layık olmaya çalışacağım.
Nazlı sevgilim, mutluluğum için seni görmem yeter yavrum. İş ki sen mesut ol.
Bakalım beğenecek misin?
Ellerinin dokunduğu şey beğenilmez mi Leyla?
Bu güzel sözleri duymak için dünyanın en meşhur aşçısı olmak isterdim.
Dünyanın en güzel kadını olman yeter yavrum.
Bu iltifatlarla beni şımartmaktan korkmuyor musun?
Yeryüzünde tek korkum var, senden uzak olmak.
Bıkacağın kadar yakın olacağım sana.
O zaman olmazsan ölürüm zaten.
Aa, böyle acı laflar etme Murat, şakası bile tatsız.
Öyleyse yaptıklarınla tatlandıralım ağızlarımızı.
Ne o, gözetliyor musun beni?
Boşa giden güzelliğine bakıyorum. Bu güzellik bir başkasında olsaydı, Murat hiçbir kadına gidemezdi.
Ayaklarına kapanmamamı istiyordum Murad'ın.
Güzellik bir erkeği yıkan en güçlü silahtır. Ama kullanmasını bilmedikten sonra... Savaş bitmedi henüz. Daha hızlı, daha hızlı silahlar bulacağım.
Bakıyorum dansözü görünce sevgili Leyla'nı çabuk unuttun.
Aksine, Leyla ile dopdolu olduğum için dört gözle seyrediyorum.
Keşke ben de Murad'ı unutturacak bir erkek bulsaydım kendime.
Bu kadın Murad'ı sana, Leyla'yı da bana döndürebilir.
Bu kadını kiralayıp silah olarak kullanacağım.
<laughs> Bugün çok sarhoşsun.
Ama beynim her zamankinden korkunç işliyor. Bu kız düşmanımızın yuvasında bir atom gibi patlayacak, göreceksin. Bunu dansöze ver.
Peki, isterseniz dans bitince odasında konuşturabilirim sizi.
Hı hı. Oldu bu iş. Ben konuşurken siz giyinebilirsiniz.
Tuhaf! Hepsi soymaya çalışır erkeklerin, siz giydiriyorsunuz.
Çünkü başkasının yanında soyunmanızı istiyorum.
Başkasının mı?
Açık konuşayım. Sevdiğim kadına kavuşmam için kocasıyla aralarına bir başka kadın sokmam lazım.
O da ben mi olacağım?
Evet. Ve 10.000 lira alacaksın. Planım basit. Onu bir numarayla evine götüreceksin. Kahvesine bir hap. Uyurken seninle çekilecek birkaç tane dekolte resim. İşte hepsi bu kadar.
Hı?
Bir fahişeyi kullanmak onurlu bir hareket değil belki. Ama eğer Leyla ile arama girecek Murat'ı lekeleyecekse bu şerefsizliğe değer. Leyla gururlu bir kızdır. Murat'ın aşkından ölecek kadar sevebilir onu. Ama yapacağı en ufak bir ihanete katlanamaz. Murat benim saadetime nasıl bir kara bulut gibi çöktüyse, ben de onun mutluluğuna bir yıldırım gibi ineceğim.
Neden oradasın Leyla? Bir tuhaflığın var yavrum, üzgün müsün?
Havadan belki. Şimşekten korkarım. Çocukluğumdan beri gök gürledi mi fena bir şeyler olacakmış gibi gelir bana.
Korkma yavrum, yarın güzel bir gün olacak.
Bak, Tanrı güneşlerin en neşelisini verdi sana. Akşam boşuna ürktün, boş yere üzdün kendini.
Biraz da sana sarılmak için bahaneydi.
Öyleyse Tanrım, her gece şimşekleri yağdır üstümüze. Yağdır ki sevgilime sarılı kalayım hep. Plak şirketiyle anlaşmayı imzalarsam, akşam zengin bir adam olarak döneceğim eve.
Bana yalnız sen lazımsın Murat. Sen dön de nasıl istersen dön.
Bildiğim tek şey, senden ayrı geçen her günün gecesi, eve sana çok da aşık olarak dönmem.